Arkadaşlar merhaba. Bugün size iki çarpı iki nasıl çözülür onu öğreteceğim. Önce karıştıralım. Tamam. Şimdi ilk önce beyaz katmanı yapıyoruz. Onu yapmak için e, köşeleri yerleştireceğiz yan yana. Öncelikle burada bir tane köşemiz olmuş. Onun yanına bir tane yanında mavi olan bir şey gelecek. Yani şuradaki parça. Onun için aşağı sol yukarı sağ algoritmasını uygulayacağız. Aşağı sol yukarı sağ. Aşağı sol yukarı sağ. Bakın geldi. Bu buraya uymaz. O yüzden bunu aşağı çıkaralım. Bu buraya gelecek. O zaman aşağı sol yukarı sağı uygulayacağız. Ve oldu. Geldi buraya. Şimdi şuradakini buraya koyacağız. Bunu koymak için buradan çıkarıyoruz. Sonra yine aşağı sol yukarı sağ. Aşağı sol yukarı sağ. Ve geldi. Sonra üst katmanı yapıyoruz. Eğer bir köşe yukarı bir köşede sana bakıyorsa şu algoritmayı uyguluyoruz. Eğer bir köşe burada ve bir köşe bu tarafa doğru bakıyorsa bu algoritmayı, eğer e, böyle o gösterdiklerinden başka bir şeyler gelirse o algoritmalardan birini birkaç kere uygulayın, yine o hale gelir. Şimdi uyguluyorum ve bu şey haline geldi. Ve sarı katman oldu. Sonra e, iki tane yan yana olan olmuş parçayı yan yanımıza alıyoruz. Eğer hiçbiri olmamışsa herhangi parça bir parçada yapabilirsiniz. Şimdi algoritmayı yapıyorum. Videoyu yavaşlatıp bu algoritmaya bakabilirsiniz.